Sadece yani görünürde Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında P Y D üzerinde bir anlaşmazlık e, gözüküyor. Ancak ben Amerika Birleşik Devletleri'nin de açıktan bunu deklare etmese bile P Y D ile ilgili sorunları olduğunu düşünüyorum. Bu sorunların ortaya çıkması sadece Rusya'nın sahaya girmesiyle birlikte başlamadı aslında. Daha önceden de vardı. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin hali hazırda P Y D'nin hem siyasi olarak, yani hedefine P Y D'nin gerçekten IŞİD'in temizlenmesi konusunda Rakka'ya yönelik yapılacak bir kara operasyonunda yerel kuvvetler kullanılarak P Y D gerçekten başarılı olabilecek mi? Birincisi bu. Daha doğrusu hedefi var mı? Yani siz bir an önce söylediniz ki Fırat'ın batısına doğru P Y D gitmek istiyor. Niye Fırat'ın batısına doğru gitmek istiyor?
Akdeniz'e doğru gitmek istiyor.
Dolayısıyla bu ciddi bir e, soru işareti olarak karşımızda duruyor. Yani IŞİD'in gerçekten gerçek varlığı e, Cerablus bölgesinde, Azez, Cerablus'la Azez bölgesi arasındaki o coğrafi alanda değil. Rakka'da IŞİD'in e, yüz binden fazla belki e, savaşçısı var, askeri var diyelim.
O, ona da ona da biraz sonra gelmemiz lazım.
Her ne terimse o. Dolayısıyla evet.
Çünkü bugün biliyorsunuz Suriye ordusu çok geniş çaplı bir kara harekatı başlattı.
Evet, işte bütün bunlarla birlikte değerlendirmek lazım.
Başlattı. Humus'a doğru.
İkincisi bu askeri yeteneği bakımından. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin e, özellikle eğit donat meselesinden vazgeçtiğini de düşünürsek, yani Obama açıkladı, eğit donat kısmının eğitme kısmından vazgeçti ve orası için kullanılacak parayı donatma kısmına, kısmına havale edeceğini söyledi. Yaklaşık beş yüz milyon dolar civarı bir para. O da zaten on iki Ekim'de e, ya da on üç Ekim'de sanırım Amerika Birleşik Devletleri'nin yardımıyla sonuçlandı. Şimdi dolayısıyla böyle de bir şey var. Stratejik zaaf da oluşabilir. Yani yirmi bin ya da otuz bin kuvvetle e, Rakka'ya doğru Kürt güçlerini kullanabilecek misiniz? Şimdi böylesi bir durum varken Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki bu uzlaşmazlık sadece P Y D'nin terör örgütü olup olmaması meselesi değil. Burada çok hassas bir konu var. Türkiye şu anda aynı anda hakikaten yani üç dört tane terör örgütüyle birlikte mücadele ediyor. Ve P K K ile mücadelesini hepimiz biliyoruz. Şimdi bu silahların gerçekten Türkiye'ye yönelik kullanıp kullanılmayacağı meselesi bir devletin meşru olarak söz konusu. Yani Amerika Birleşik Devletleri bu on iki Ekim'de askeri yardımı yaptıktan sonra hatırlarsanız e, açıklamalarında bir gelgit yaşadı. Yani silahların doğrudan P Y D'ye teslim edilmediği e, konusunda.
Arap gruplara veriliyor.
Ama o orada da zaten yine de e, Haseki bölgesine atmasından dolayı hani P Y D'nin kontrolünde olan bir bölge olduğu için yine Amerika'nın açıklamalarındaki çelişki de ortaya çıktı. Ama şu şekilde düzeltmeye çalıştı. on bir Ekim'de P Y D'nin sözcüleri beş tane alt grup birleşerek e, Suriye Demokratik e, Federasyonu diye bir grup kurdular. Bunların içerisinde Arap e, şeyler de var, e, gruplar da var. İşte e, özellikle Süryani gruplar var. Farklı bir beş şeyden oluşan, e, örgütten oluşan bir e, Rakka, özellikle Rakka'ya eğer bir müdahale yapılacaksa kullanılmak üzere bir şey oluşturdular.
Kara Harekat'ın hazırlık birliği gibi.
Kara harekatına hazırlık için ve Amerika Birleşik Devletleri de yapmış olduğu açıklamalarda bu silahların P Y D'ye doğrudan teslim edilmediğini, Araplara teslim edildiğini söyledi. Yani ılımlı Araplara. Dolayısıyla orada da bir gelgit var Amerika'nın siyaseti açısından e, bakıldığında.